Söz verdiğim üzere geldim. Dedim ki geleceğim. Geldim. Herkes iyi mi arkadaşlar? Herkes umarım iyidir. Ben uyumuyorum. Kim uyuyor? Kim iyidir, kim kötüdür? Ben şimdi güzel bir haber vereceğim sizlere. Güzel haberim o ki, şimdi beni sıkıntısı olanlar ben ara dedikte arayacak. Şimdi değil, ben ara dedikte. Tamam mı? Şimdi herkes toplansın. Söz verdiğim gibi geldim. Dedim size geleceğim. Akşam buradayım. Baktınız mı? Doğaüstü Spiritüel Danışmanlık üçüncü kanalımdan. Önce biraz konuşalım, sohbet edelim. Burada görüyorsunuz uyumuyorum. Yazıyorum. Dualarınızı yapabildiniz mi? Umarım dualarınızı yapabildiniz. Evet, buradasınız. Çok mutlu oldum. Demek ki benim gibi uyumayanlar var. Gece kuşları var. Aslında gece melekleri diyelim mi? Ay güzellerim benim. Arkadaşlar güzel haberim var size ne? <clears throat> Şimdi biliyorsunuz ki ben Mayer olarak şifacı yetiştiriyorum. Tamam mı? Onların içinde çok güçlü, çok sevgi dolu, Allah adamı olan, Allah sevgisi olan hocalarımız var. Ve o hocalarımızdan bana sıkıntısı olanlar için, sana işlem yaptırmayanlar için, yaptıramayanlar için, darda olanlar için, gerçekten seni sevip yıllarca sana vefalı olanlar için yardım edebilirsin dedi. Ama bunu ben kendim seçeceğim. Nasıl seçeceğim? Gelecek bana bakacağım. Hakikaten mi sıkıntılıdır? Gerçekten mi bizim şifamıza layıktır? Ee, onu ancak randevu alıp geldikte anlayacağız. Hiçbir hak vermeden de olmaz bu iş. Hakkı geçecek ki gerçekten de bakımı yapılacak. Ve onlar hayır işi yaptılar. İki gündür çok güzel hayırlar yaptılar. Kendisine de bilgiler vereceğim.
O, bir tane anneye, oğula şifa çalışması için yardımda bulundular. Ben dediğim gibi e, işlem yaptıkta hak kalmadan yapmıyorum. Çünkü e, hak kalmadan yaptıkta senelerde eziyetini çekmişliğimi biliyorum. Bakın e, para deseniz para hayra yaparım. Kurban deseniz kurban hayra yaparım. Birine maaş bile keserim. Hayır olsun diye. Ama işlemimi hak kalmadan veremem. Bende de kural böyle. Beni tanıyanlar biliyor. Azerbaycan'da, Türkiye'de kaç ailelere ben yardım ediyorum. Size bunu söylemiyorum, gerek duymuyorum. Çünkü bir elin verdiğini bir el, bir el bilmeyecek ama ben demesem de siz nereden bileceksiniz? Ee, oradakiler biliyorlar. Benim merhametim sonsuzdur. Buradakiler de biliyorlar. Ama inanın işlem yap, e, hayra e, maaş mı vereyim, hak mı vereyim, bir şey vereyim. Ama kalkayım ona işlem yapayım, o zaman işlem parasını alıyorum. İşte bende de kurallar böyle. O yüzden, o yüzden arkadaşlar, şu an e, Allah bin kere razı olsun. Biz, benim demek ki boşuna ben onu onları icazet grubuna almamışım. Aslında grupa değil, kendi alemin içine almışım. Benim alem olmuş onlar. O kadar içinde melekler çıktı ki. Açıkçası ben e, yeni açtıkta grubu, grubun idaresi bir tane hocamızdaydı. İsmini söylemeyeceğim çünkü ismini e, daralanlar, sıkılanlar, e, ne bileyim, işte hocalarımızın ismini söylemeyeceğim. İsim, isim vermek gerek yok. Onların Allah'ın bin katını versin yaptıkları iyiliklerin. Allah'ım o kadar versin ki zenginler zengin etsin onları. Ama zengin oldukta da beni bırakmasınlar da. Çünkü dar anında gelmiştiler. Ben o dardan Allah'ın izniyle benim vesilemle çıktı. Daha önce çok gördüm arkadaşlar. İnanıyor musunuz? Hayatını kurtardığım o kadar insan vardı ki. Şu an selam bile vermiyorlar. Sanki bunların hayatı kurtulacaktı da ben o anda onların yoluna çıkmışım gibisinden. Ee, nankör, insanoğlu nankördü arkadaşlar. Siz zannediyorsunuz bir tek size mi nankörlük yapılıyor? Eh ben ne nankörlükler gördüm. Ben ne nankörlükler gördüm.
Ben ne yalanlar gördüm. Diyeceksin ki sen göremedin mi bu sana nankör olacak? Hı. Bazen me- şeytan melek kanatı giyer. Sana kanatlı kanatlı gelir. Göremezsin. Ben bile göremedim o anda. İşte merhamet duygumuzdan olabilir. Evet, evet. Burada olduğunuza göre maşallah. Sevenlerimin görüyorsunuz. Burada ne yapıyorum? Bakın, bakın, bakın. Canım danışanlarıma koruma yapıyorum. Allah'ım bu korumadan hepinize nasip etsin. Eğer ki kaderinde varsa, nasibinde varsa etsin. Yok eğer nasibi benden değilse, şifamı hak etmiyorsa ben bir şey yapamam. Evet, Allah'ım bu icazet grubunda olanların hepsini ama hepsini bir ömür boyunca gözüme ışık etsin. Başıma tac etsin. Bunlar benim canlarım, güzellerim. Ee, acaba en çok uzun süreli kalan kimdi? <laughs> Yayını dinlese bana e, şeyde grupta yazsın ki ben bu kadar zamanda gruptayım. Yazın hepiniz grupta. Ben bileceğim. En böyle bakalım en uzun zamanlı kimdir? <clears throat> Şimdi kendilerine böyle bir söz verdim. Yılbaşında onların hepsine böyle bir hediye vereceğim. Aa, hepsine dediğim seçeceğim. Bakalım yılbaşına kadar gene kalacaklar mı? Ben biliyorsunuz ki böyle gerçek derilerden korumalar yapıyorum. Çok kuvvetli bunlar. Görüyorsunuz mu? Oradan nasıl gözüküyor? Görüntü nasıl? İyi mi? <laughs> Yedinci boyuttan gelen. He, sen yenisin. Bak kuzum, o grup çok ağır, ağır grupta. Her kişi oraya dayanamıyor. Evet, yıl, yıl, yeni yılda bak bundan vereceğim ama bunu sıradan olmayacak. Hem içinde şey olacak, tılsım ve sihirli sözleri Mayer'in ismi, hem de mühür olacak. dokuz yüz doksan dokuz mühür olacak. Bir ömür boyu benim güzelim e, yetiştirdiğim hocamı diyeyim, çocuğumu diyeyim, canımı diyeyim, artık ne diyeyim ona ben. Ha, ona vereceğim. Hı hı. Ama ücretsiz vereceğim. Ha, siz zannetmeyin para mara alacağım. Hayır. Hı hı. No para. Hakkını almayacağım. Hakkı zaten benim yanımda olduğu için hediyedir ona.
Benimle olduğu için hatta böyle bir planım var. Canım grubumdakiler. Zoom açacağım. Hazır mısınız? Ama Zoom'da herkesi ekleyemem. Seçilmişleri ekleyeceğim. Seçilmişlerin içinden de seçilmişler var arkadaşlar. Evet, seçilmişlerin içinde seçilmişler var. Zoom'la güzel dersler geçeceğiz. İstiyor musunuz? Uzun zamanda istiyorum. İnanın vakit bulamıyorum. Yoksa ben çok isterim. Yapalım mı? Sana bakmak için buysa arayacağım beni. Bekle. Biraz sohbet edeyim. İki dakika toparlanım da. Sabahtan oku oku oku. Şu an aramaları yapmayın, bekleyin. Şaman eğitimi grubu açmayı düşünüyor muyum? Yeterli kalmadı mı? Orada çok güzel dersler oldu daha önce. Yeter.